Tamamdır. Allah düştük be. Oho. Abicim dursana. Geber. Lan. Ah. Tamamdır. Güzel oldu be. Yepyeni bir Minecraft bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elmas bloklarla güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Elmasları alalım. Hı. Tamamdır. Dur kapıyı cama alalım bir saniye. Şunları da alalım. Şunları bırakalım. Bitti mi alırız. Camı nereye koyduk biz ya? Heh, buraya koymuşuz. Tamamdır. Önceden yerini belirlemiştim arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Aha! Bunlar nereden çıktı lan? Hayda. Başka var mı acaba? Dur bakayım. Burayı mı basmaya geldiler? Ne yaptılar ya? Başka? Aha! Lan oğlum var ya. Şu işe bak ya. <laughs> Neyse. Şöyle yapalım. Dur. Atalım şunu. Alacağız şimdi. Bir saniye. Hı. Şunu bir yapıştıralım şuraya. <laughs> Evet. Nereye ayarlamıştık ya? Ha, şu tarafta bir yerde olması lazım. Dur. Tamamdır. Allah düştük be. Oho. Ah. Lan. Düşüp düşüp duruyoruz arkadaş, şu hale bak. Dur. Hı. Şurayı da halledelim. Aha. Blok kalmamış. Kapıyı koyalım. Blok alalım. Hı. Tamamdır. Şuraya cam koyalım.
Tamam. Lan lan lan. Lan oğlum bir bitmedi şu yağmur ya. Ah, bir bitmedi gitti ya. Yağmura bak. Hop bitti. Dur. Gidelim yenilerini alalım. Lan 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 hayır. <laughs> Ne kadar patladı acaba ya? Kapı gitmiş lan. Lan. Lan oğlum bir dur ya. Allah Allah. Abicim dursana. Geber. Lan. Ah. Cam bitti, biraz daha alayım ben. Tamamdır. Şuraya da birkaç tane yapalım. Tamamdır. Güzel oldu be. Hı. Şuraya. Hı. Şimdi oldu. Tamamdır. Şimdi diğer eşyaları alalım. Şunu şuraya koy. Hı. Yapma. Ulan. Dur. Tamamdır. Hı. Şunu da şuraya koyalım. Hı. Tamamdır. Aha. Başka ne var? Hı, şunları da alalım. Başka ne alacağız? Ha dur, halıyı unuttuk. Alalım şunları hemen. Bir tane de şundan alalım ya. İki tane böyle büyük olsun. Hı. Gidelim. Şunları yukarı taşıyalım. Dur hatta şunu da şuraya koyayım. Tamamdır. Burası kalsın. Biraz buraya koyalım. Şimdi diğer eşyaları alalım. Şunları da şuradan alalım. Hı.
Tamamdır. Şunları da serelim. Şimdi oldu. Evet gençler, evi tamamladık. Evimiz de bu şekilde. Güzel bir ev oldu bence ya. Yani güzel oldu. O değil de bu cam da bayağı güzel oldu ha. Lan. Lan oğlum sizin ne işiniz var burada ya? Yolunuzu mu kaybettiniz arkadaş? Nereye gittiler lan bunlar? Heh. Geber. Gel. Gel. Gel gel. Lan hadi. Vur. Hı. Başka yok galiba. Güzel. Yakınlarda köy var galiba. Ya da burayı bastılar, hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.